Bak ben ta nereden nereye gidiyorum? Akbil basmayayım diye. Bak ta nereden nereye yolluyorum. Üç tane arabayla gidiyorum. Üç tane arabayla geliyorum. Bunu dörde düşüreyim diye. Sabah mecbur gittim yetişeyim diye. Şimdi dönüşü şeysiz gidiyorum. Akbil basmadan 2 kilometre 3 kilometrelik yolu yürüyerek gidiyorum. Şimdi eve dönüyorum. Yani ben emekliyim, asgari ücret değilim ama asgari ücretin altında benim maaşım. Önce bir kendileri geçinsinler. Valla bu baştakilerin yaptığı var ya, hiç tasvip etmiyoruz. Çok ayıp yapıyorlar yani. Vatandaşa, yani vatandaş senin kendi vatandaşın. Yani bilmiyorum niye bu insanlara böyle şey yapıyorlar. Yani bilmiyorsalar bıraksınlar gitsinler, bilenler gelsinler. Ve bu İmamoğlu'nun da yapılmasını çok ayıp görüyorum. Yaptıkları çok yanlış. Bu yanlıştan dönsünler, gittikleri yol yol değil. Yani böyle insanları sindirerek, başta kalmak, yani hepimiz farkındayız bunun. Yani bir de bu Tayyip Bey yok yani hiç çok yanlış yapıyor. Olmaz böyle bir şey. Yani halkın gözünün önünde eğitim şey, halkın gözünün önünde insanlara örnek olması gerekenler kötü örnek oluyorlar. Bir de lütfen zeytinliklere şey yapmayın, dokunmayın zeytinlere. Bizim yerüstü zenginliklerimiz inanın yer altından çok daha fazla. Yani madenmiş, altınmış. Ya bizim memleketimiz altın ya. Yerüstümüz altın. Yani çok şanslı insanlarız, böyle bir ülkede yaşıyoruz. Yani lütfen ülkemizin, memleketimizin kıymetini bilelim. Yani yerüstü zenginliklerimiz çok daha fazla. Bunlardan çok daha biz akıllı olursak bu yerüstü zenginliklerinden çok daha fazla para kazanırız.